Selam, hoş geldin. Bugün seninle sınava hazırlanan arkadaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir konu hakkında konuşacağız. Konumuz ise sınav sürecinde bir günün nasıl geçiyordu? Hazırsan sorulara geçelim.
Başlayalım.
Öncelikle kendinden bahseder misin?
Öncelikle herkese merhaba. Ben Berkay Doğan. Ankara Fen Lisesi'nden mezun oldum. 2020 YKS'de sayısalda Türkiye 2502.si olarak İstanbul Tıp Fakültesi, yani bilinen adıyla Çapa Tıp Fakültesini kazandım. Şu anda dönem 1 öğrencisiyim.
Merhaba, ben Elif Özgenel, İstanbul Tıp Fakültesi dönem 1 Türkçe öğrencisiyim. YKS 2020'de 1975. olarak yerleştim.
Uyku ve çalışma saatlerin hakkında bilgi verir misin?
Uyku ve çalışma saatlerim hakkındaki düzene açıkçası şöyle, ben Ankara Fen Lisesi'nde yatılı olarak okudum. Okulumuz saat 8'de başladığı için ortalama hani kahvaltı falan, yani 7-7.30 civarında falan uyanıyordum. Akşamları da değişiyordu, hani yurt ortamı ister istemez geç veya erken yatılabiliyordu ama 12-1 gibi bir ortalama verebilirim uyku düzenim hakkında. Çalışma saatlerim konusunda da şöyle, sınava hazırlanırken özellikle 11 ve 12. sınıfta dershaneye gidiyordum. Hani dershanemiz bizim hafta içi 2 gün, hafta sonunda 2 gündü. Hafta içi okul çıkışı oluyordu işte, saat 5 gibi başlıyordu. Okulda 3.20-3.30 o civarda bir şey de bitiyordu. Dershaneye kadar okuldan çıktıktan sonra servisle gidip dershaneye kadar bir şeyler yiyorduk falan, öyle boş geçiyordu hani o süreç 11'de de 12'de de. Hani illa ki bizim gibi olmayıp çalışarak değerlendiren arkadaşlarım da oluyordu ama biz öyle boş geçiriyorduk. Dershaneden akşam 9 gibi döndüğümüzde yemek yiyip falan okulda hani 9 gibi falan çalışıyorduk. 11-12'ye kadar bu sınav senesinde özellikle. Hani kendimizi yormamak en önemli şeydi bizim açıkçası arkadaşlarımızla, hani okuldaki arkadaşlarımla aramdaki konuda. Çalışma saatlerim böyle okul sürecinde yok yani, okul saatlerinde herhangi bir çalışma. Boş ders olursa sınav senemizde illaki çalışarak değerlendiriyorduk tabii ki. Bu kadar.
Bu soru için iki farklı seçenek söyleyebilirim. Çünkü bizim biri pandemi sürecine geldi, biri de okul sürecine geldi. En başta şu an sanırım okula gidiyor 12. sınıflar. O yüzden ilk o kısımdan bahsedeyim, sonra pandemi sürecinden bahsedeyim. Okula gittiğim zaman bizim okul 9'da başlıyordu. Bu yüzden 7.45 gibi falan kalkıyordum. 8.20'de de yine otobüs alıyordu beni. O yüzden o sürede çok bir vaktim yoktu. Kahvaltı yapıyordum, işte çantamı hazırlıyordum. Sonra okula gitmek için otobüse biniyordum. Okul bizim akşam 4 gibi bitiyordu, 16 gibi bitiyordu. O yüzden bu vakitte çok bir şey söyleyemeyeceğim bunun hakkında. Okuldaydım. Orada deneme yapabiliyorlardı.
Boş dersler olabiliyordu. Onları değerlendirmek şeklinde olabilir. Ama genel anlamda okuldaydım o süreçte. Eve geldikten sonra da 6.30 gibi falan oturabiliyordum ben direkt dersin başına. 6.30'dan da akşam 12'ye kadar böyle seanslı şekilde tabii. Ben 1,5 saat aralıksız oturabiliyordum en fazla. Biraz mola verip 15 dakika olur, bu 20 olur. O zamanki moduma bağlı. Çok ama uzatmamaya çalışıyordum, geri oturuyordum. 12'ye kadar falan en fazla duruyordum. Çünkü yarın erken kalkacağım. Bir sonraki günü düşünerek hareket ediyordum. Ortalamada yine 7,5 saat falan uyuyorumdur. Bu okula gittiğim süreçte böyleydi. Pandemi sürecinde açıkçası daha rahattı. Her şey kendime ait olduğu için zamanı kendim kontrol edebildiğim için yine ben 7.45 gibi kalkıyordum ama bu sefer 8.30 gibi dersin başına oturabiliyordum. İşte bir yolculuk yok, herhangi bir yere yetişmiyorum. Bu yüzden daha rahat oluyordu. 8.30 gibi oturduktan sonra öğle yemeğine kadar, öğlen de 1-1.30 gibi yemek yiyordum. Ondan sonra akşam yemeğine kadar, o da 6-6.30 gibi oluyordu akşam yemeği. Sonra ben pandemi sürecinde en fazla 10'a kadar falan çalışıyordum. Çünkü zaten kendime ait çalışabileceğim çok fazla saat vardı. Basmayıp biraz o zamanı kendime ayırıyordum. İşte 10'dan 11'e kadar falan, çok da geç yatmıyordum. 11'e kadar ya kitap okuyordum ya film, dizi izleme şeklinde biraz kendime vakit ayırdığım öyle bir güzellik yapıyordum günde. En verimli saat olarak da şöyle diyebilirim. Sabah saatleri her zaman daha verimli oluyor. Öğlen de aslında kendimize ayrılı ama öğle yemeğinden sonra bir şey oluyor böyle. Hazımsızlık ya da o vakit yemekten sonra yani daha verimsiz oluyor. Bence en iyisi sabahtan öğle yemeğine kadarki olan o verimli saatler. Normalde okulda geçirdiğimiz saat bence aslında en verimli olan saatti.
Program hazırlıyor muydun?
Program hazırlıyor muyum? Program yok, yani ben program hazırlayarak çalışan birisi olmadım. Çünkü yani bana kalırsa aslında program hazırlamak diye bir şey yoktur. Yani herkesin kendinedir programı. Kendi hayatında herkesin bir programı olur. Bana mantıksız geliyor. Bugün bu saatte bunu çalışacağım. Niye böyle bir şartlamaya gireyim ki kendime? Hani kendim o saatte hangisine daha zihnimi açık hissediyorsam. Hani ben de şöyledir. Mesela şu an hiç kafam matematik alacak gibi değildir atıyor. Programda matematik yazıyor ama ne yapacağım ben, matematik mi çalışacağım? Ben bunu saçma buluyorum açıkçası. Yani herhangi bir program hazırladığım, takip ettiğim bir programım yoktu.
Program hakkında şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben günlük program yapmıyordum ama haftalık yapmaya çalışıyordum. Haftalığı takip ediyordum. Kendime haftalık yapmam gerekenleri bir yere yazıyordum, not alıyordum ki onlar aklımda olsun, onları yapmayı unutmayayım diye.
Saatlik ya da günlük programlar bana açıkçası çok uymuyordu. Çok da takip edemiyordum. Kendim o an ne çözmek istiyorsam onu çözüyordum. Bir günde ne kadar çalışmalıyız falan gibi sorular. Buna net bir cevap yok sanırım. Hani o günden güne değişebilir. Şimdi bir gün deneme yapıyorsundur. İşte TYT denemesi çözeceksindir, AYT denemesi çözeceksindir. Ya da o gün konu çalışacaksındır, o gün soru çözeceksindir. Bunlar biraz değişken şeyler ama yine genel hatlarıyla bir saat vermek gerekirse bence eğer şu pandemi sürecindeysek günde en az bir 8 saat, 9 saat çalışmalıyız. Çünkü çok fazla boş vaktimiz var. Ama eğer okula gidiyorsan, üstüne bir de dershaneye gidiyorsan, çok yoğun bir koşuşturma içindeysen yani bu saati 8'e ulaştırman imkansız. Molalarla verdin olsun 5 saat, 5,5 saat. Hani bunun üstüne çok da çıkamazsın. O senin elinde olacak bir şey değil. Onun dışında ne kadar soru çözmeliyiz de bence buna günlük şu kadar çözmem lazım, şunu yapacağım diye bakmamak lazım. Kendine bir yol haritası çizdikten sonra o zaten hedeflerin vardır. Hedeflerin olabilir. Hani bunlar kesin yapman gereken şeylerdir. Onun dışında da nerede eksiksen ona yönelmelisin. Hız kazanmak adına böyle şeyler yapabilirsin. Günde 15 paragraf, 15 problem sorusu şeklinde. Ama onun dışında hani günde işte 200 soru çözeceğim, 300 soru çözeceğim diye diretmenin de pek bir anlamı yok diye düşünüyorum ben.
Bir günde birden fazla deneme çözüyor muydun? Verimli olduğunu düşünüyor musun?
Bir günde birden fazla deneme çözdüğüm oluyordu. Tabii illaki oluyordu yani ama verimli oluyor muydu aynı zamanda? Yani bu olduğu da oluyordu, olmadığı da oluyordu. Dershaneden çıkıyorduk. Dershanede deneme oluyordu atıyorum. Cumartesi sabah. Dönünce kendim de deneme çözeyim dediğim oluyordu hani. Çünkü mesela kötü geçmiş oluyor. O beni bir hırslandırıyor. Bir daha çözüyordum ama belki o da kötü geçiyor. Bu verim oluyor mu? Olmuyor yani. Bu aksine moralini bozuyor. Bu özellikle son dönemlerde de 12. sınıfta 3-4 ay demeyelim de 2-3 aylık süre dahilinde günde birkaç deneme çözdüğüm oluyordu yani illaki hatta bir TYT, 2 AYT gibisinden deneme çözdüğüm oluyordu. Ama şimdi verim konusu kişiden kişiye değişecek bir şeydir. Atıyorum yani bir konuyu siz veya bir hani genel bir kendinizi ölçmeyi bir deneme içerisinde sağlayabiliyorsunuzdur belki ama benim bu 3 denemedir veya sizin 2'dir, benim 1'dir. Hani bu kişiden kişiye değişecek bir şey. Şimdi herkes günde bir denemeden fazla çözüp verim alacak diye bir şey de yok. Herkes almayacak diye de bir şey yok. Hani bu tamamen deneyip kişinin kendisini fark etmesiyle olacak bir şey. Dolayısıyla bunu burada şöyle yapın, böyle yapın diye kategorilendirmek bence doğru olmaz diye düşünüyorum.
Bir günde birden fazla deneme konusu sadece 1,5-2 aylık bir süreçte diyebilirim. Hani o da çok nadir, öyle sürekli bir günde birden fazla deneme çözmüyordum.
Daha çok şöyle yapıyordum ama bugün mesela TYT çözdüm, TYT denemesi çözdüm. Onun dışında bir de AYT branş olarak matematik çözmek istiyorum. Onu yapıyordum. Ama onun dışında hem TYT'sini hem AYT'sini ya da özellikle iki tane TYT falan çözmüyordum. Çünkü benim çok kafamı ağrıtıyordu. Beni yoran bir süreç oluyordu. Birkaç kez deneyimledim bunu. İki TYT falan çözmek zorunda kalmıştım. Bizim online denemeler oluyordu. Onun süresini yetiştirmek için ikisi aynı güne çakışıyordu. Ama ben önermiyorum. Hem verimsizleştiriyor gününü hem de hani ikinci çözdüğünden pek de bir şey anlamıyorsun. Çünkü zaten çok yorulmuş oluyorsun. Kafan yorgun oluyor. O yüzden bunun verimli olduğunu düşünmüyorum. Hani en kötü şey yapılabilir dediğim gibi TYT'de branşlara ayrılıyor. Branş denemeleri şeklinde var. AYT'nin de branş denemeleri şeklinde var. İlla çözmek istiyorsa bu şekilde gidebilir. Branşlar üzerinden gidebilir. Ama o kadar uzun vakitler işte 2 saat 15 dakika, 2 saat, hatta bize 30 dakika eklenmesiyle 2 saat 45 dakikaydı. Bu kadar uzun iki tane yapmak gerçekten odaklanmayı çok zorlaştırıyor. Tavsiye etmiyorum.
Okul ve dershaneye gittiğin günleri nasıl değerlendiriyordun?
Okul ve dershaneye gittiğim günleri nasıl değerlendiriyordum? Açıkçası şöyle, okula düzenli gidiyordum denilebilir. Özellikle 11. sınıfta, 12'de de bir ayın atıyorum 30 günlük ders süresinin 25 günü gitmişimdir mesela. Ama şöyle bir şey var. Okul ve dershaneye gittiğim zamanlarda açıkçası dershanede ben bütün derslerden verim aldığımı söyleyemem. Yani belli başlı dersler ve hocalar için ben dershaneye gidiyordum. Gerçekten çok beğendiğim hocalar vardı. Onlar için gidiyordum. Ondan sonra okulda da çok beğenmediğim durumlar falan da oluyordu ama çok güzel hocalarımız da vardı. Hani açıkçası her dersi sıkı sıkı takip edeyim nota öyle bir şey yok yani. Onun haricinde şeye cevap vermek gerekirse çok sık sorulan sorulardan birisi öğle arası ne yapıyordun? Teneffüslerde ne yapıyordun? Dershane öncesi vakitlerde ne yapıyordun işte? Bu tarz sorular çok sık sorulur. Hani en ufak boş vaktinde dahi bunu değerlendiriyor muydun gibisinden. Ben burada şöyle bir cevap vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, benim de vardı teneffüslerde vesaire ders çalışan, öğle arasında ders çalışan, her anını bir şekilde ders çalışarak soru geçiren arkadaşım vesaire benim de vardı ama şimdi bu doğru mu? Bana kalırsa bu doğru bir şey değil. Niye? Çünkü teneffüs denilen şey adı üzerinde, yani bu bir mola arkadaşlar. Zaten 40 dakika dersten çıkmışsın. Hani dinledin veya dinlemedin. Sürekli birisi konuşuyor, senin kafan şişiyor. Sen o 40 dakika dersten çıkmışsın. Bunun üzerine senin o teneffüs sürecinde tekrardan kendini ders çalışmaya zorlayarak geçirmenin ne kadar doğru olduğu tartışılır. Hani ben bunu yapmıyordum. Öğle arası yine ben öğle arası telefonumla oynuyordum yani açıkçası. Öğle arasında ders çalışmak falan yapan arkadaşlarım vardı dediğim gibi ama ne derece başarılı oldular tartışılır. Başarılı olan da vardı ama yani olmayan da vardı. Boşa çalışıyor. Şimdi bu konuya daha şöyle bir netlik getirecek olursak çalışma zamanı Çözdüğün soru, çalıştığın konu miktarı, bunlar tamamen görecelidir arkadaşlar. Ben elektriğe 5 saat çalıştım, öyle hallettim. Benim arkadaşım 10 saatte veya 1 saatte halletti. Bu durumda hani teneffüste çalışmak zorunda olmak veya sürekli soru çözüyor olmak, günde 500 soru çözmek veya 1000 veya 100. Bu kriter tamamen kişiye bağlı. Şimdi sen bir konuyu ne kadar sürede anlıyorsun, bu konuyu ne kadar sürede oturtuyorsun, kavruyorsun, bu tamamen sana bağlı. Yani ben burada şunu da çok açık yüreklilikle söyleyeyim. İşte YouTube'a, bu platformlara bir sürü YouTube, Instagram bir sürü çıkıyorlar. Vay efendim şunları sakın yapma. Vay efendim sabah 7'de mutlaka kalk. Günde 30 paragraf mutlaka çöz. Günde şu, şu kadar problem mutlaka çöz. Yok abi böyle bir şey. Yalan dolan ya. Yalan dolan. Yani günde ne 30 paragraf çözdüm. Günde ne 30 problem çözdüm. Ne düzenli paragraf ne de düzenli problem çözdüm. Ne oldu? Başarısız mı oldum? Yani tamam 2500 belki ilk 1000 değil, ilk 100 değil ama sonuç olarak 2500'de yani milyonların girdiği bir sınavda güzel bir derece olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla şimdi ben Instagram'da sık sık görüyordum bunları, atıyorum. Keşfete falan düşüyor. Vay efendim sabah 8'de sakın 8'e kalma, 7'de kalk. Ya kim diyor bunu ya? Ben belki gece çalışmayı seviyorum. Geç yattım, geç kalkacağım. Ben bundan verim alıyorum. Demin de bahsettiğim konu gibi yani bu iş verim meselesi. Tamamen bireysel. Kimisi gündüz çalışmayı sever, kimisi gece sever, kimisi atıyorum hava aydınlıkken sever, kimisi karanlıkken sever, kimisi müzikle sever, kimisi müziksiz sever. Yani şimdi sık sık geliyor işte şöyle mi yapıyordun? Müzik dinlenirse verimsiz mi olur, bu mu olur? Yani bunlar yanlış sorular. Nasıl rahatsanız, nasıl anladığınızı düşünüyorsanız, nasıl verim alıyorsanız öyle. Bu kimsenin A kişisi bunu dedi, şu abi bunu dedi, bu kardeş bunu dedi. Böyle bir şey yok arkadaşlar. İsterse Türkiye birincisi olmuş olsun, isterse Türkiye birincisi olsun, kesinlikle önemi yok. O Türkiye birincisini kendi yöntemiyle elde etti. A kişisinin çıkıp bunu yap demesiyle değil arkadaşlar. Tamamen kendi vicdanınıza göre, kendinizi nasıl daha verimli çalıştığınızı hissediyorsanız ona göre devam edeceksiniz. Yani burada kimsenin dediği şeylerin bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Ama benim özelimde tekrardan söyleyecek olursam boş derslerde dediğim gibi ders çalıştığım oluyordu. Çünkü boş ders 40 dakika uzun bir süre, hani ders olacaktı. Yine yorulacaktım. Ders çalışarak yorulayım diyorum ama teneffüslerde, öğle aralarında, işte dershaneden önce, dershane teneffüsünde falan öyle bir şey yok arkadaşlar yani. Bana kalırsa olmaması da gerekiyor. İnsanın dinlenmesi de gerekiyor. Çünkü özellikle yani 11. sınıfın başında hevesle girebilirsiniz. İşte 12'nin başında hevesle girebilirsiniz. Ama ne zaman ki 12'nin son aylarına geliyorsunuz, o zaman yorulduğunuzu anlıyorsunuz. Diyorsunuz ki yani ben nasıl kaldıracağım bunu? Böyle bir yorgunluğa sebep vermemek için mümkün olduğunca arkadaşlar kendimizi hırpalamadan, sakince, vicdanımızı rahat tutmaya çalışarak elimizden geleni böyle yapalım. Ben bunu tavsiye ederim. Yani bu konuda bu kadar söyleyeceklerim.
Okul ve dershaneye aynı anda ben gidemedim. Okul ve dershaneye ama aynı anda gidenler için çok zorlu bir süreç olduğunu tahmin edebiliyorum. Çünkü bizim okul 4'e kadardı. Ona rağmen eve geldiğimde kendime hiç vaktim kalmıyor gibi hissediyordum. Bunu pandemide bir sürü boş vaktim varken daha iyi anladım. Onun dışında ben okulu nasıl değerlendiriyordum? Teneffüslerde açıkçası soru çözmüyordum. Zaten 10 dakikalık ya da 15 dakikalık arada ne çözebilirsin, nasıl verim alabilirsin? Onun yerine kafanı dinlendirmek, bir sonraki derse dinç girmek daha mantıklı. Ama öğle arasında şöyle şeyler oluyordu bizim. Kendi hocalarımız soru sormamız için üstte bir tane sınıf vardı. Boş bir sınıftı. Bütün hocalar orada toplanıyordu. Soru sormamıza izin veriyorlardı öğle arasında. Orası birazcık daha yemekten sonra vakit de kalıyordu soru sormak için. O yüzden orada bazen kendi sorularım olduğunda o öğlen arasını o şekilde değerlendiriyordum diyebilirim. Ama arada da işte voleybol oynamak gibi daha sportif şeyler de yapıyordum. Çünkü sınav sürecinde gerçekten çok yorulduğumuz zamanlar da oluyor. O yüzden kendimize de vakit ayırmak için böyle şeyler yapmak da önemli. Boş dersleri oluyorsa tabii hiç derse girmiyorlarsa, hoca gelmiyorsa ya konu çalışmalarını ya da işte paragraf çözmek ya da problem sorusu çözmek gibi şeyler yapmalarını öneririm. Ben böyle yapıyordum derse hoca gelmediğinde, bir işi çıktığında. Genelde paragraf çözemiyordum ama sanırım konu çalışmak şeklinde olabilir bunun cevabı.
Kişisel gelişimin için neler yapıyordun? Sosyal faaliyetlere ne kadar zaman ayırıyordun?
9-10-11'de arkadaşlar kişisel gelişimle ilgili, 11'de bazıları işte ara verin şu böyle bir şey yok yani ben böyle düşünmüyorum. Ayrıca sosyal faaliyetler açısından da yine kesinlikle hani öyle 12'de bile bırakın tamamen gibi bir şey yok. Ben bunu kesinlikle tavsiye etmem. Hayatın olmazsa olmaz bir parçası çünkü bu. Onun haricinde şöyle söyleyeyim. Bizim Ankara Fen Lisesi'nde konserler meşhurdur. Hani kendimiz dönem konserleri yaparız. Ben de bu konserlerin bir parçasıydım. Hani 6-7 senedir ben elektro gitar çalıyorum. Burada 9, 10, 11 boyunca konserlerde görev aldık. Hani orada çaldık, ettik falan. Hani bu tarz etkinliklerde görev alıyorduk kişisel gelişim olarak. Bunları söyleyebilirim hani sürekli. Onun haricinde yine bir TOEFL IBT'nin İngilizce kursu olmuştu. Onu kazanmıştım. Hani ona bir süre devam ettim vesaire. Hani bunlara vakit ayrılabiliyordu. Hatta 11. sınıfta Fiziksel arası müzik yarışmasına hazırlandık mesela. 1-2 ay boyunca hani bu tarz şeylerden kısmaya gerek yok arkadaşlar. Hani hayatta bunlar da güzel şeyler. Bunlara da zaman ayırmak mutlaka mutlaka gerekiyor. Her şey ders değil yani. Ha diyeceksiniz ki tamam bunu 11'de yapmışsın oğlum, 12'de işte hiçbir şey yapmadın falan. Yok, öyle bir şey de yok. 12. sınıfta yine konser düzenlediğimiz oldu. Yine ona çalıştık, onunla ilgilendik. Sosyal faaliyet olarak arkadaşlarımızla 9, 10, 11'de çok yoğun dışarı çıkar işte hani gezer eder, buluşur, yemek yer, işte kahve içer, şöyle böyle hani zaman geçirirdik. Onun haricinde 12. sınıfta hani diğer seneler kadar açıkça söyleyeyim çok olmuyor. Hani Şey beklemeyin. İşte ben 9, 10, 11'deki kadar 12'de de sosyal olacağım. Yok abi, böyle bir şey yok. İyi bir derece istiyorsan o kadar olmaz yani. Onu söyleyeyim. Çünkü 12'de işin ciddiyetine varıp biraz daha fazla çalışıyorsun. Ama şöyle, yine sosyal hayatını sıfıra indiriyorsun diye bir şey yok. Kesinlikle devam ediyor yani. Sosyal olarak devam edebiliyorsun. Şey soruluyor bir de, vakit olarak ne kadar vakit ayırıyordun bunlara? Bunları yaparken vicdan azabı <laughs> çekiyor muydun? Ne kadar vakit ayrılmalı vesaire. Şimdi şöyle, deminki konuya dönersek aslında yani siz kendinize ne kadar boş zaman yaratabilirseniz o kadar. Yani ne kadarında rahat ediyorsanız o kadar. Yoksa işte şu kadar ayrılmalı, şu kadar olmalı diye bir şey yok. Ha, vicdan azabı çekiyor muydun sorusuna eğer dozunu aşarsan çekersin. Yani atıyorum bu hafta aslında az çalışmışsındır. Üstüne bir de 2-3 saat arkadaşlarla buluşacaksın. Yani o buluşma süresinde bir yerde aklında oluyor işte. Ya bu hafta da ders çalışmalık da neyse diyorsun yani oluyor.
Bir sonrakine bakalım. Kişisel gelişim için neler yapıyordun? Sosyal faaliyetlere ne kadar zaman ayırıyordun? Vakit bulabiliyor muydun? Kişisel gelişim ve sosyal faaliyet için şöyle diyebilirim. Zaten pandemi sürecinde 12'den işte 12 diyorum, 10'dan 11'e kadar hani kendime bir saatlik akşam vakit ayırdım. Söylemiştim, kitap okumak, dizi, film izlemek gibi. Onun dışında tabii hafta sonları da ben arada arkadaşlarımla sinemaya falan gidiyordum. Pandemi sürecine kadar. Voleybol oynuyordum, yüzmeye gidiyordum. Hafta sonlarında işte pazar günlerinde belli saatleri buna ayırıyordum. Siz de böyle şeyler yapabilir misiniz şu an? Pek emin değilim, hangi ilde olduğunuza bağlı. Ama yine kitap okuyabilirsiniz, film izleyebilirsiniz, dizi izleyebilirsiniz. Yani kendinize vakit ayırmak, özellikle hafta sonunu bir gün seçip onu kendinize ayırıp belli saatlerini boşaltmak, hani hiçbir şey yapmamak değil, yarım gün olur bu ya da belli bir saat belirlersiniz. O günü full boşaltmak, hiçbir şey yapmadan sadece kendinize ayırmak insanı zihnen ferahlatıyor ve bir sonraki haftaya da size hazırlıyor. Onun dışında ben akşam da yapıyordum bunu, kitap okumak, film izlemek şeklinde. Böyle yaparsanız daha iyi bir süreç yönetiminde katkı sağlar bu.
Sosyal medyaya, telefona, bilgisayara ne kadar vakit harcıyordun? Bu süreçte tamamen uzak durmak gerekir mi?
Telefona, bilgisayara ve sosyal medyaya bakma konusunda arkadaşlar burada yine ölçüt tamamen sizsiniz. Yani bunun ayarını siz ayarlayacaksınız. Yine kullanmak kesinlikle yanlış diye bir şey yok. Yani ben bir sene boyunca sosyal medyayı, telefonu kullandım. Yurtta olduğum için bilgisayarım yoktu ama yanımda, ama hani sosyal medya, telefon gayet aktif bir şekilde kullandım yani. Hatta telefondan arada sırada <laughs> oyun bile oynuyordum yani ben.
Bunda herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Yani tamamen bunun ayarlamasını yapacak olan sizsiniz. Yani hani tutup da günde 15 saat telefona bakın demiyorum tabii size veya günde 10 saat, 7 saat, 8 saat bu olmaz ama hani atıyorum günde 3-4 saat, hani bu bile çok gelebilir bazılarına ama 3-4 saat telefona ben bakıyordum mesela, telefona, sosyal medyaya baktın şu bu. Hani sen dersini çalıştıktan sonra boş zaman istediğin gibi, ki boş zaman ayırmak zorundasın kendine, sürekli tüm boş zamanlarında ders çalışayım öyle bir şey yok. Dersini çalıştıktan sonra boş zamanını dilediğin gibi geçirebilirsin. Yani burada çok da önemi yok öyle. O siz yani boş verin, o şu kadar çalış, bunu yap, sakın bakma, kapat. Yok öyle bir şey yok arkadaşlar. Şunu net olarak söyleyeyim. Sınav öğrencisi istediği her şeyi yapar kardeşim. İstediği her şeyi yapar. Yani çıkıp da vay efendim sosyal medyayı kapatmasan olmaz. Ya sana ne? İster kapatırım ister kapatmam abi. Yani boş verin. Önemli değil onlar.
Şöyle ben 12. sınıfta sınav senesinde şeyi kapattım. Sosyal medya hesaplarımı kapattım. Hatta WhatsApp'ı bile silmiştim. Gruplara babamı ekliyordum. Ama buna gerek yokmuş şu an düşününce. Hani WhatsApp'ım dursa da ben konuşmadıktan sonra onu kendim kontrol edebilirmişim. Buna çok gerek yokmuş ama sosyal medya hesaplarımı kapattım ben. Çünkü belli bir vakit gerçekten harcıyor. İnsanın dikkatini de dağıtıyor. Bu yüzden hani kendini çok iyi yönetebilen, gerçekten iradem güçlü diyen biri varsa, kapatmak istemiyorsa kapatmayabilir ama ben kapatılması taraftarıyım. Son olarak eklemek istediğim ise hepimiz farklı insanlarız. Bu yüzden hepimizin farklı çalışma stilleri var. Hepimiz farklı şekilde anlayabiliriz. Bu yüzden başkalarıyla kendimizi kıyaslamadan, farklı kalıplara takılmadan, işte kaç soru çözmemiz gerekir, kaç saat ayırmamız gerekir gibi kalıplara takılmadan sadece kendi sınav sürecimize yönelirsek, sadece kendi eksiklerimize odaklanırsak daha başarılı bir sınav süreci yönetmiş oluruz diye düşünüyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşürüz.
Yani keyfini çıkarın arkadaşlar. Yani biz bir daha bu seneyi yaşayamayacaksınız ve gerçekten bir bakıma da hani vay be şöyle yaptım, bunu yaptım, şöyleydi, şunları bile çözdüm, şu kadar kitap çözdüm. Hani bunlar gerçekten bir bakıma hani güzel anlar oluyor size daha sonra. Hani keyfini çıkarmaya bakın. Zaten ÖSYM zor bir şey sormuyor. <laughs> Girdiğinizde göreceksiniz yani rahatlıkla yapılabilir bir sınav. Dolayısıyla bu kadar yani söyleyeceklerim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olup bize destek olursanız çok seviniriz. Görüşürüz.